Tamam.
Yok acık dinlen de bir daha sabunlayacağım. Hı. Azıcık kabarsın şimdi.
Bir daha sabunlayacak mısın?
Sabunlayacağım.
Ay içim güzel.
Aa, korkma ya, içime bu da ne korkuyor.
Ay kıyamam kız hanıma.
Ha. Dik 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 maşallah. Ya.
Ay anneciğim.
Ya.
Ay.
Ya kızıma gene suratı saç yağlı. Seni gideceğim seni. Gel bakayım buraya. Bak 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 bu benim pisliklerine bak. Görüyor musun?
Tamam annem.
Yok annem yok yok yok. Ay yok annem yok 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 benim kızım.
Tamam anneciğim tamam.
Yok benim kızım yok.
Beyazladı da benim kızım beyazladı.
Yok. Yok sarılığı var acık daha.
Var da canım var.
Var. Var sarılığı belli şimdi göğsünde. Ayakları. Bak. Tamam annem tamam benim kızım tamam.
Ay terlerim süzüldü komple aşağıya.
Tamam. Tamam benim kızım tamam. Tamam annem tamam benim güzel kızım.
Ay kulaklarına su kaçacak be.
Korkma bir şey olmaz. Aa, annem aa, annem aa, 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 benim kızım aa, dur şu benim.
Tamam anneciğim tamam.
Aa, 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 gider gider gider. Ha gider çok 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 bulmaz bulmaz çok.
Bu olmasın Ayten abla. Tamam.
Aa, ah sümüğü mü varsa tutar. Korkma korkma dur. Dur dur tam ona göre. Aa,
Ay.
korkma korkma korkma. Dur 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 bak.
Dur anneciğim dur dur.
Bak amcacığım. Bak daha yeni kabarıyor tülleri.
Tamam anneciğim. Ay yeter Ayten abla yeter.
Korkma be.
Yeter Ayten abla.
Bas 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 suda bas.
Ay.
Ay yeter Ayten abla.
Bas seni gibi cimcime seni. Bas.
Ay titriyor Ayten abla yeter be.
Titreme titreme getir.
Yeter yeter Ayten abla.
Ha.
Kıpkırmızı oldu.
Ya kız kız getir şimdi şampuan sürüyor kız.
Aa sürme Ayten abla.
Hadi git o zaman.
Sür peki ha.
İyi yapsın.
Ha derileri mi artıyor?
Yerlere akacak tabii kanlar kızar.
Ay yeter bu Ayten abla.
Daha kuz deri kat kat. Ya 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 ya. Ya ya ya. Soyulacak hanım. Dur hadi yüzünde güzel.
Ha tamam tamam.
Oh.
Ha, tamam annem tamam.
Yüzünde güzel olsun. Oh. Bak soyulacak kızıma.
Hadi duralım artık.
Tamam anne tamam tamam tamam. Tamam benim kızım.
Ha kıyamam anne.
Çok soğuk. Aa, annem aa, aa. Çok hoş çok çok çok. Aa, o Ramazan gibi uyatacak yine mayışacak. Dök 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 kafasını.
Tamam yapsın kızım şimdi.
Dök dök iyi dur varsın yapış yapış kalma. Aa, aa, aa.
Tamam annem tamam.
Tamam bitti bitti kızım bitti.
Aa.
Deri onlar Ayten abla deri.
Deri deri.
Deri onlar.
Dök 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 dök.
Tamam.
Dök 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 dök. Sar.
Ha.
Ay.
Sar alışıyor dik suya. Dik göğsüne aradım şimdi önünden de durma.
Üf.
Dik.
E, kıyamam kızarıma, kıyamam.
Kafasından aşağı dök oğlum.
Aa, yapma Ayten abla.
Korkma korkma, kafasından aşağı dök.
Kulaklarına gelecek anne.
Yeter, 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 yeter. Ana havlu nerede?
Eee ama bunlar ne çok korkuyorlar sana. Bunlar ne çok korkuyorlar sana.
Ya bıraksana oğlum.